Onlar ezanları susturmak için camilerin kapılarına dayandılar. Bunlar değil mi? Bezmi Alem Valide Sultan Camii'ni işgal etmek suretiyle bira kutularıyla beraber o camimize girenler bunlar değil mi? Bu ahlaksızlar, bu edepsizler değil mi? Bu teröristler değil mi? İşte o gezi olaylarında da bunların hesabını onlara sorduk. Bundan sonra da bilsinler ki, ola ki böyle bir yola tevessül edecek olurlarsa bu millet bunun bedelini çok ağır ödetir. Biz cevabımızı geceler boyunca hiç dinmeden süren selalarımızla verdik. Onlar milletimizi birbirine karşı kışkırtmak için her yolu denediler. Biz cevabımızı Rabia'mızla verdik. Hazır mısınız? Hazır mısınız? Şöyle bir kalkın bakalım coşkuyla. Gençler hep beraber bir kalkalım. Gür bir sadayla. Tek millet, tek bayrak, tek vatan, tek devlet. Bir olacağız. İri olacağız. Diri olacağız. Kardeş olacağız. Hep birlikte Türkiye olacağız. İşte bizim yolumuz bu. Onlar gençlerimizi, buyurun, değerlerinden uzaklaştırarak mankurtlaştırmaya çalıştılar. Biz cevabımızı gençlerimize iki bin elli üç vizyonunu emanet ederek verdik. Şimdi buna hazır mıyız? iki bin elli üç. Evet, İstanbul'u yanımıza aldığımızda içerideki hainlerden dışarıdaki düşmanlara kadar yedi düvele meydan okuyacak güce sahip olduk. Hiç kimsenin bu şehre, bu ülkeye, bu millete kem gözle bakmasına müsaade etmedik, etmeyeceğiz. Efendim, Hizmet mücadelesinde elbette eksiklerimiz olmuştur. Belki hatalarımız da olmuştur. Hiç kimse merak etmesin. Hepsi de giderilir, hepsi de tamamlanır. Önemli olan ülkeye ve millete hizmet heyecanını ve iradesini güçlendirerek sürdürmektir. İşte bu azim ve kararlılıkla bir kez daha milletimizin huzurundayız. Kardeşlerim, bizim İstanbul'u aşkla seviyoruz ifademiz sadece bir iyi niyet beyanından ibaret değildir. Bu sözün gerisinde çok büyük bir müktesebat var. Mesela sadece son on sekiz yılda İstanbul'a ne kadar yatırım yaptık biliyor musunuz? Efendim, ama görüyorsun işte meşgulüz. Sadece son on sekiz yılda İstanbul'a eski rakamla iki yüz yetmiş beş katrilyon lirayı tutarında yatırım yaptık. iki yüz yetmiş beş milyar. Eğitimde otuz sekiz bin üç yüz altmış bir adet yeni derslik kazandırdık. bir milyonun üzerinde yüksek öğrenim öğrencisinin öğrenim gördüğü otuz yedi bin beş yüz akademik personelin çalıştığı İstanbul'a toplam otuz sekiz adet yeni üniversite kurduk. Toplamda on üç bin altı yüz yetmiş yedi kişi kapasiteli yüksek öğrenim yurt binaları açtık. Birkaç yıl içinde de yüksek öğrenim yurt kapasitesini iki katından fazla artıracak yatırımlarımız şu anda sürüyor. İstanbul'a kırk altı adet yeni spor tesisi kazandırdık. Sosyal yardımlarda son on sekiz yılda toplam on yedi katrilyon yeni rakamla on yedi milyar lira tutarında kaynak aktararak ihtiyaç sahibi İstanbullu kardeşlerimizin yanında olduk. Sağlıkta on yedi bin beş yüz otuz dört yatak kapasiteli altmış altı hastaneden oluşan yüz altmış üç adet sağlık tesisi inşa ettik. Toplamda dokuz yüz elli yatak kapasiteli üç hastanemizle birlikte on yedi sağlık tesisimizin yapımı devam ediyor. Bunların dışında İstanbul'a kazandıracağımız plan, proje ve ihalesi devam eden toplamda dokuz bin beş yüz seksen iki yatak kapasiteli altmış sağlık tesisimiz var. Böylece İstanbul'u sadece ülkemizin değil, dünyanın en önemli sağlık merkezlerinden biri haline getiriyoruz. Toplu konutta yüz yetmiş üç bin konut projesini hayata geçirdik.
İstanbul'da toplamda on altı milyon yüz bir bin metrekare yüz ölçümünde otuz sekiz adet Millet Bahçesi projesi bulunuyor. Bunların on tanesini tamamladık. Yıldız Teknik Üniversitesi ve Zeytinburnu Beş Telsiz Millet Bahçelerimizin inşaatları, diğerlerinin de proje ve ihalesi sürüyor. Atatürk Kültür Merkezi'nin inşasında sona geliyoruz. Taksim Meydanı'nda biliyorsunuz. Muhteşem bir opera binasını İstanbul'umuza kazandırıyoruz. O malum zatlar var ya, onlara rağmen. Yaparsak biz yaparız, AK Parti yapar. Çok farklı bir projeyi oraya hamdolsun inşa ettik ve kısa zamanda bitiyor. Ve bir diğer tarafta da sağ olsun yine özel sektör muhteşem bir camiyi de yine Taksim Meydanı'na onlar da inşa ediyor. Allah onlardan da razı olsun. O da on yılların hayaliydi. Ulaştırmada İstanbul'un bölünmüş yol uzunluğunu beş yüz kilometre ilaveyle yedi yüz seksen iki kilometreye çıkardık. Şimdi geliyorum önemli bir yere. İstanbul-İzmir otoyolunu tamamlayarak sekiz dokuz saat süren İstanbul-İzmir yolculuğu üç buçuk saate, Bursa'yı bir saate, Balıkesir'i iki saate, Eskişehir'i iki iki buçuk saate düşürdük. Ben de size aşığım. Asya ile Avrupa'yı birbirine bağlayan Kuzey Marmara Otoyolu'nu tamamlamak üzereyiz. Marmara'yı, Avrasya Tüneli'ni tüm sadece milletimizin değil, insanlığın hizmetine sunduk mu? Sunduk. Yavuz Sultan Selim Köprüsü'nü, Osman Gazi Köprüsü'nü, İstanbul Havalimanımızın yıllık doksan milyon yolcu kapasiteli birinci etabını hizmete aldık. İstanbul'un Ankara, Eskişehir, Konya, Bilecik, Kocaeli ve Sakarya ile olan bağlantılarını yüksek hızlı trenle sağladık.
İnşası devam eden hatlar tamamlandığında İstanbul'u ülkemizin dört bir tarafına hızlı tren kolaylığıyla bağlamış olacağız. Levent, Hisarüstü metro hattını tamamladık. Açıldığı günden bugüne toplam iki yüz iki milyon yolcunun seyahat ettiği Gebze Halkalı Banliyö hattını işletmeye açtık. Halkalı Lojistik Merkezi'ni bitirdik. Demir yollarımızın çoğunu yeniledik. Marmaray ve Avrasya Tüneli'nden sonra Boğaz'ın altından geçecek yeni tünel olan Büyük İstanbul Tüneli'nin etüt proje çalışmalarını tamamladık. İhale hazırlıkları devam ediyor. Sabiha Gökçen Havalimanımızı Marmara'ya, Kadıköy'e, Tuzla'ya, yüksek hızlı tren garına Üsküdar'a, Çekmeköy'e bağlayacak demiryolu projemizin çalışmaları süratle devam ediyor. Yapımı süren Gayrettepe, İstanbul Havalimanı metro hattını ve Bakırköy, Bahçeli Evler, Kirazlı metro hattını bu yıl sonuna kadar tamamlıyoruz. Halkalı İstanbul Havalimanı raylı sistem bağlantısını ve İstanbul Başakşehir, Kayaşehir metro hattını önümüzdeki yıl bitiriyoruz. Yenikapı, İncirli, Sefaköy metrolarını ise iki bin yirmi üç yılı sonuna kadar hizmete sunuyoruz. İstanbul'un turizmine, kültürel zenginliğine, ekonomisine ciddi katkısı olacağına inandığımız Haliç Yat Limanı ve kompleksi projemizi de seneye bitirmeyi planlıyoruz. Ben ne anlatıyorum? Şu anda ben ne anlatıyorum? İstanbul'a yapılan hizmetleri anlatıyorum. Peki bu C H P'lilerden bu tür şeyleri hiç dinlediniz mi ya? Böyle bir şey dinlediniz mi? Bunların kitabında hizmet var mı ya? Kardeşlerim, ekranları başında bizi izleyen milletime de sesleniyorum. Biz bu millete hizmetkar olmaya geldik, efendi olmaya değil. Şimdi beğenmiyorlar ya, engellemeye çalışıyorlar ya. Kanal İstanbul projemizin etüt kapsamında yer alan tüm teknik çalışmalar tamamlandı. Diğer adımları için gerekli çalışmaları da başlatıyoruz. Onlara rağmen Kanal İstanbul'u da yapacağız. Yapacağız. İnadına yapacağız. Ve Kanal İstanbul'la İstanbul nasıl güzelleşecek? İstanbul nasıl bir başka şehir olacak? Bunu da görecekler. Alıştıracağız. Buna da